Şeytandan Allah'a sığınırım. O inkar edenler görmüyorlar mı ki? Başlangıçta göklerle yer birbirine bitişik iken biz onları ayırdık. İnkar eden bilim adamlarına ve dünyaya sesleniyor Cenab-ı Allah. Onlara uyarıyor. Ee, görmüyor musunuz diyor. Nasıl görebilmeleri gerekir? Bilimsel metotlarla bakacaklar. Bilimle, yani bilimin onlara sunduğu metotlarla. Başlangıçta göklerle yer birbirine bitişik iken biz onları ayırdık. E, o zaman demek ki tarihin en eski çağlar, dünyanın ilk yaratılış çağlarını bile bilimle bilmek mümkün. Bunu anlıyoruz Kur'an'dan. Değil mi? Çok açık. Nasıldı? Daha önce atmosfer neredeydi? Yerle bitişikti. Yani bulutlar havada değildi daha önce. Yerin üstündeydi. Sonradan havaya kalktı. Sonra ayırdı Allah.
İnşallah.
Yerin üstünde her yeri duman kaplıydı e, e, yeryüzü. Bak e, yerle e, e, göklerle yer birbirine bitişik iken, yani atmosfer yokken biz onları ayırdık. Atmosferi havaya kaldırdık diyor Cenab-ı Allah. Sonradan e, yükselmiştir. Ve her canlı şeyi sudan yarattık. Her canlı şeyde yüzde yetmiş seksen oranında su vardır. Yani ve su olmadan da o sistem olmuyor. Yani e, bakterinin içerisi, mesela bakterinin de suya ihtiyacı var. E, virüsün bile bakteri ihtiyacı var. Yani su suyla e, yaşayabilen bakteri ihtiyacı var.
İnşallah.
İnşallah. Yine de onlar inanmayacaklar mı diyor. Demek ki bu bir iman hakikati. Böyle bilimsel iman hakikatlerini gördükleri halde inanmayacaklar mı diyor Allah. Ee, bu da küfrün direteceğini göstertiyor. Yani onu anlıyoruz. Direnecekler diyor Cenab-ı Allah. Direnirler diyor. Yani bilimsel gerçekleri görseler de, bilimsel hakikatleri görseler de direnirler.